HADRIANAPOLIS antik kentine doğru gidiyoruz. HADRIANAPOLIS antik kenti Eskipazar ilçesinde bulunmaktadır. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın keşfettiği bir alandır. Bura rivayetlere göre 4. yüzyılda hüküm sürmüş ve 4. yüzyılda bir yaşantıya rastlanmış bir antik kenttir. Roma konutları vardır. Ve burada rivayetlere göre 6 kilo kaya mezarından define çıktığı tabir edilir, anlatılır. Biz köy halkına sorduk. Böyle rivayetler var. Sikkeler, tarihi sikkeler bulunduğu, efendime söyleyeyim, kaya mezarlarının olduğu bir alan olduğunu söylediler. Biz de elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışacağız sizlere. Şuradan girelim. Şuradan bir girelim. Bu alanda tabi kamerayla da izleniliyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı kamerayla da izliyormuş burayı. Çok tarihi bir kent. Şöyle bakın. Hiçbir yapıya da zarar vermemiş tabii ki kazarken, kazı yapılırken. Etrafı bu şekilde arkadaşlar. Çok tarihi bir kemer var. Tabii Bizans döneminin de 4. yılda kurulduğuna göre tabii Bizans döneminin de kalıntıları mevcut. Ya kısmi olarak bir yeraltı şehri de diyebiliriz bu antik kente. Tabii Türkiye'nin böyle çok geçmişten kalan tarihi güzellikleri var. Bunları keşfetmek lazım. Şöyle bakın arkadaşlar. Evet, şöyle bakın. Şu büz gibi olan parçalara bakar mısınız? Ta ki herhalde bunlar ta o zamanki sütunlardan kalan parçalar. Kazılardan elde edilen parçalar. Tabii biz buraya geldik. Kamerayla izleniyor burası ama bu tür güzellikler ben daha önce Kızılcahamam Mahkeme Ağacın köyüne de devamlı gidip geliyorum. Orada da bu tür kazılar oluyor ama Bu tür yerlerin pek korunduğuna inanmıyorum. Yani sadece termal kameralarla olacak iş değil. Bunlar bizim miraslarımız. Bunlar bizim değerlerimiz. Bunlara sahip çıkılmasını istiyorum. Tabii ezbere gelip de burada zarar veren de olabilir. Kötü niyetli kişiler de olabilir. O yüzden yani burada en azından bir rehberin olmasını kendi fikrimce isterdim yani. Burada gelip bize anlatsın. Tabii ben kendi bilgilerim dahilinde bunları size anlatıyorum yani araştırmalarım neticesinde ama tabii bir rehberin olması daha bir ayrıcalıklı olabilirdi. Bu parçalar tabii hemen hemen 1500 yıllık parçalar kazılardan elde edilmiş. Şöyle bakar mısınız? Bakın daha yakından ben sizi incelemeye alayım. Kayayı. Bakar mısınız? Tabii ben hiçbirini ellemiyorum. Yani dokunmuyorum çünkü kameralarla izlendiği için sadece kendim çekiyorum ve tanıtımı yapıyorum. Ama güzel, tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir antik kent. Bakın şuradaki duvarlara, yani oraya da yaklaşacağım arkadaşlar bakın. Yani bura bir yaşam alanıymıştı. Çok güzel kemerler varmıştı şurada ama tabii kazılarda mı yıkıldı, sonradan mı yıkıldı bilemeyiz. Tabii bu arada şuraya bir seyir terası da yapmışlar. Hem antik kenti gezebilirsiniz. Hem de bu esnada burada bir seyir terası var. Cam teras. Buraya da gelip güzel görseller çekebilirsiniz. Doğası muhteşem arkadaşlar. Her şey muhteşem. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu antik kent biraz da restore edilmiş. Bakın yüzeyleri daha fazla zarar görmemesi için kale biçiminde yapılmış bir antik kent. Yaşanmışlık olan bir kent. Burada restore edilmiş bu surlar, duvarlar restore edilmiş. Aşağıya da ineceğim. Birazdan orayı da çekeceğim size. Orayı da göstereceğim arkadaşlar.
Burası yine antik şehrin parçaları.
Nasıl?
Antik şehrin parçaları burada da var.
Aynen, aşağıya da ineceğim şimdi, aşağıya da göstereceğim.
Aşağı inmene gerek yok zaten.
Şimdi şuradan bakıyorum. Tabii bu restore edilmiş duvarların altlarındaki bu işlemelere dokunmamışlar fazla. Sadece temizliğini yapıp bırakmışlar. Buralar tapınak mıdır, kaya mezarı mıdır, ne olduğu belirsiz tabii ki bunların. Ama muhtemelen bir ibadethane gibi, tapınak gibi veya yeraltı sığınağı gibi bir öyküsü olabilir. Şöyle göstereyim yakından.
Aslında şey burada biliyor musun yavrum?
Evet arkadaşlar, bu antik kent lokasyon olarak bahsediyorum. Evet arkadaşlar, bura bakın şöyle bakıyorum. Kaya mezarları olabilir. Tabii Bizans dönemine ait kaya mezarları olabilir. Lokasyon olarak da söylediğim gibi arkadaşlar, yine aynı yakın Bolu, Çerkeş, Kastamonu, Ankara, Ankara'nın ilçeleri bu bölgelere daha yakın, İstanbul'a da yakın diyebiliriz. Yani günübirlik gezip dolaşılabilecek bir yer. Şu sütunlara, kemerlere bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten muhteşem bir el işçiliğiyle yapılmış bir yer. İçindeki kemere bakar mısınız şu kemere? Dokusu hiç bozulmamış arkadaşlar. Muhteşem bir görünüşü var. Yerdeki taşlar. Bunlar tamamen Bizans ve Roma döneminden kalma eserler. Buralarda kazı çok yapılmış. Bakın şu hiç dokunulmamış tamamen.
Şuralar işte.
Evet, kenarları tadilat görmüş fakat bu oluklar ne anlama geliyorsa bunlar tarihi dokusunu yitirmemiş arkadaşlar. Bakın şöyle söyleyeyim.
Zeytin zeminde.
Bakar mısınız özellikle şu kapı girişlerine? Muhteşem bir yer.
Evet, şöyle bakın. Daha yakından çekiyorum. Güzel bir medeniyet. Gerçekten samimi konuşuyorum. Çok güzel bir medeniyet. Belki İslam'dan önce de yapılmış olabilir bunlar. Ama el işlemeciliğine bir bakar mısınız? Şu yani oymacılığa, el işlemeciliğine bir bakar mısınız? Tamamen doğal. Bu şekilde arkadaşlar, yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. İyi seyirler. Teşekkürler.